Neden anlamak istemiyorsun? Artık aç şu gözlerini. O kız kimseyi umursamıyor. Hatta babasını bile.
Hayır Veer. Tapasya babasını çok seviyor.
Tapasya hiç kimseyi sevmiyor. Hele babasını hiç.
Ama ben seviyorum. Ben Bay Thakur'u babam gibi görüyorum. Bay Thakur da beni kızı gibi gördü. Her ne olduysa senin de canın yandı. Ben buraya bunu yok saymak için gelmedim Veer. Ben seni düşünüyorum.
Ben bu hikayeyi defalarca duydum.
Beni son kez dinle. Biz ikimiz de Bay Thakur'un kızlarıyız. Ama bir kız gelip diğer kızın hayatını mahvediyor. Böyle bir kızı sence hiç kimse affedip bağrına basabilir mi Veer, söyle? Bence bu mümkün değil. Veer, ben gelmeden önce Bay Thakur'un bir kızı vardı. Ama ben o eve gelince Bay Thakur beni kızı saydı. Beni sevdi. Beni her zaman korudu. Beni o kadar sevdi ve o kadar kabul etti ki küçük yaşta babamı kaybetmiş olduğumu unutturdu bana. Yaşadıklarımızı bilemezsin Veer. Bazen derslerime çalışmama yardım ederken tapuyu unutup benimle ilgilenirdi. Biliyor musun? Bir gün okulda sahnede bir şiir okumuştum. O gün beni gözü yaşla izlemişti. Ve Tapu çok kızmıştı. O da öyle bir kız işte. Kendince üzülmüştür. Hiçbir zaman olmadı. Bay Thakur Tapu'ya hediye alıp bana almayı unutmadı. O beni kızından hiç ayrı tutmadı. Ama biz onu çok zor duruma soktuk. İki kızı olarak onu utandırdık. Bay Thakur doğru söylüyor. Ben Tapu'yu yanlış bir evliliğin içine attım, evet.
Beni seven adamla evlendirdin. Lütfen mutlu ol. Ben seni hep mutlu görmek istiyorum. Lütfen beni unut Veer. Tapuyu eşin kabul et. İleride birbirinize alışırsınız Veer. Belki bir gün babamın yüzündeki gülümseme geri gelir. Bunu çok isterim. Babamın ve bizim sevgimizin hatırına. Lütfen Tapasya'yı kabul et Veer. Lütfen.
Üzgünüm Ichcha. Gerçekten üzgünüm. Ama ben seni seviyorum. Ve bu uğurda ailemle savaşmaya da hazırım. Eminim ki böyle bir durumda dedem de benim yanımda olacaktır. Ben senin için her şeyi yapabilirim. Her şeyi göze alabilirim. Ama sevgimi asla kalbime gömmeyeceğim. Ben Tapasya'yı asla eşim olarak kabul edemem. Etmem. Aşkımıza böyle ihanet edemem.
Veer lütfen.
Ben yalancının birini eşim olarak kabul edemem Ichcha. Ailemi terk ediyorum. Ve seni dost kabul ederek geri dönmemek üzere Amerika'ya gidiyorum. Her şey için sağ ol Ichcha. Bu son görüşmemizdi. Elveda Ichcha, elveda Ichcha, elveda Ichcha.
Veer. Veer. Veer.
Ailemi terk ediyorum ve seni dost kabul ederek geri dönmemek üzere Amerika'ya gidiyorum.
Sana söylediği her şeyi unuttun mu hemen Ichcha? Ne çabuk çıktı her şey aklından. Bir yere gitmiyorsun. Duydun mu beni? Hiçbir yere gitmiyorsun.
Ben Veer'le konuşmak istiyorum.
Öyle mi? Ne diyeceksin peki? Beni dinlemediğini, babanı yok saydığını mı? Ha? Yeter. Yeter Ichcha. Daha fazla sorun istemiyorum.
Ama anne, Tapu...
Tapu, tapu, tapu. Herkesi düşünüyorsun ama kendini düşünüyor musun? Sevgin kimsenin umurunda değil Ichcha. O evde sana nasıl bakıldığı belli kızım. Veer'in ailesi senden nefret ediyor. Nefret, anladın mı?
İyi ya işte anne. Eğer benden nefret ediyorlarsa en azından Tapu'ya sevgi gösterirler.
Gitmek mi istiyorsun? Peki. Sana engel olmayacağım Ichcha. Ama diyeceklerimi iyi dinle kızım. Bundan böyle sadece kendi kaderini değiştirebilirsin. Onların kaderini değiştiremezsin Ichcha.
Ben Tapasya'yı asla eşim olarak kabul edemem.
Veer onu hiçbir zaman kabul etmez. Hiçbir zaman.
Ailemi terk ediyorum ve seni dost kabul ederek geri dönmemek üzere Amerika'ya gidiyorum.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।